Merhaba arkadaşlar, Burak F C yirmi dört'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. F C'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son gerçekten benim sattığım bir Şampiyonlar Ligi maçımız vardı. Şimdi arkadaşlar karşımızda Manchester City var. İkimizin de puanı on. İkimiz de arka arkayayız. İkimiz de iyi başlamamışız. Bakalım bu maçı kim alacak?
A glittering
City mi Chelsea mi?
and all week long, football fans have been around this game and these talents.
Devlerin kapışması. İki mavi kapışıyor.
And I must say, very agreeable conditions here at the Etihad Stadium.
Umarım Chelsea geçenki maçın üzüntüsünü özellikle Burak bu maçta atlatabilir.
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me. I'm looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up.
Çünkü onun hatalarından gitmişti maç.
It is Manchester City taking on Chelsea.
Bundan da sarı kart vermez herhalde yani.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Ufak bir faul yaptık ama.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Akanji, Ruben Dias, Kevin De Bruyne.
It should be a cracking game, though.
Burak çok güzel müdahale.
Perfect tackle.
Burak arkadaşlarını bekledi. Attı pasını.
Introducing the starting players for Manchester City.
Sterling'den Burak istiyor pası. Offside'de yok.
Ederson is the goalkeeper.
Burak. Burak kaleciyle karşı karşıya.
Rodri plays alongside Kevin De Bruyne in the centre of the park.
Çok kötü şut.
And the main threat in attack today should be Erling Haaland.
Kötü şut. Burak buradan uzaktan. Oradan olur mu lan dedik ama olmadı. Akanji. Balde.
Foden.
Foden. Haaland. Burak'ın büyük rakibi.
And a look at the Chelsea starting eleven. Iñaki Williams plays with Raheem Sterling out wide.
Balde.
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Offside galiba. Burak çok güzel pas bıraktı orada.
And passing it well.
Offside de yok.
Superb block on the back of the ball from the flank.
Top yine Chelsea'de kalıyor. Gusto. Çalhanoğlu.
Brock.
Burak verdi pasını Jackson.
Caicedo.
Caicedo. Bir türlü çıkamadılar.
It's with Çalhanoğlu. But he keeps going.
Burak çok klas geçmeyi denedi, geçti de. Ama orada çok yoğun bir kalabalık var.
Crossing opportunity.
Burak top atacak alan arıyor açıkçası ama kendi mi gidecek? Kendi gitti. Burak oradan da vurdu.
And fine goalkeeping.
Top döndü. Hadi be.
Well, he's not it out of there without much fuss.
Abi oradan ne pas çıkarabilecektim ne gidebiliyordum ya.
Well, as we look at the table, we're always trying to identify a surprise package.
Leicester üçüncü ha.
And I think Leicester, above all, fall in that category, Stuart.
Williams. Oğlum beni kaç kişi tutuyor anasını satayım ya.
Well, Derek, I didn't expect them to be in a Champions League spot at this point in the season, but they deserve it at the moment.
Ulan Jackson atmadın.
Their early season form has been really good. The coach is certainly getting the best out of the players.
Cancelo.
A good effective pressure high up the pitch.
Kevin. Haaland'a çıkardılar topu. Koşuşa bak, canavar gibi koşuyor herif ya.
Rodri.
Rodri. Balde.
Still passing it around with authority.
Foren. Güzel, al artık o topu.
Rodri.
Tehlikeli geldi Rodri. Oy.
Oh, a smart stop.
Sanchez kurtardı topu. Manchester City şu dakikalarda tehlikeli gelmişti. Orta geliyor.
Who's going to get on the end of it?
Haaland'a vurdurmadılar.
Not too fussy in clearing his lines.
Burak da alamadı. Ruben Dias. Kevin De Bruyne.
Domenico Berardi.
Berardi.
Foden.
Foden. Sanchez niye yumrukluyorsun oğlum?
And the ball is loose.
Top sende ya.
And there it is.
Ya Sanchez top sende, niye yumrukluyorsun be oğlum ya?
The opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
City bir sıfır öne geçiyor otuz birinci dakikada.
Well, the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Uh! Kevin De Bruyne Burak'ın ayağını kırdı. Ayakları yerinden oynadı Burak'ın. Sanchez. Sarı kart vardır herhalde oradan yani.
Well, Chelsea looking dangerous.
Burak!
Well, it looked as though it had a chance of going in.
Evet, buradan Kevin De Bruyne'ye sarı kart geldi.
Well, he should make the keeper work there.
Çok fena girdi çünkü harbiden.
You sense a goal is coming.
Ayaklarım yerden kesildi ya.
Well, sensible refereeing, you might say. Now he goes back and hands out the yellow card, Stuart.
Sarı kartı yedi Kevin.
Yeah, that's very good. He let the play continue and then came back for the earlier challenge.
Rodri. Berardi. Kevin De Bruyne.
Well, there's been a boatload of speculation surrounding him ahead of the game, playing against his old club, and I wonder what's going through his mind, Stuart.
Haaland. Cancelo.
Well, he shouldn't approach this differently to any other game.
Kevin. Haaland.
He's just got to predict the...
Rodri. Tehlikeli geldiler.
And hold on, Stuart, they're in here.
Mercato Matato.
Oh, tremendous save!
Sanchez.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
Arkadaşlar bu maç tehlikeli, sakat bir maç.
That's a great stop.
Kevin De Bruyne. Berardi. Bu adamın adını da okumak zor ya. Mac McAtee mi?
Well, a failure to keep the ball by Manchester City.
Emsati mi? Öyle bir şey galiba. Akanji.
Plenty of support here.
Haaland. Güzel.
Brilliantly blocked.
Güzel bir şey yok. Devam. İşte bu.
Really getting stuck in.
Bırak lan yakamı.
It's looking promising.
Hmm. Kaç. Hoca burada maç mı biter? Gözünü seveyim ya.
And so the half-time whistle is sounded here in Manchester.
Abi bu maçı nasıl çevireceğiz? Ne zor bir maç bu ya. Ah, form düşüklüğü var Burak'ta. Form düşüklüğü var.
Second half underway, with City looking to build upon a positive first half performance.
Rodri. Balde. Foden. Burak orada müdahalesi güzel.
Well, credit to him for the challenge, and a throw-in conceded. Well, it was their own throw-in.
Burak gitti aldı ama topu garip bir şekilde kaybetti. Kevin De Bruyne sarı kartta var. Williams güzel. Yukarı atın çocuklar. Thiago Silva. Burak istiyor yukarıdan. Dakika elli bir.
Brock.
Burak attı şimdi Williams'ın önüne. Williams. Williams. Jackson. Hadi çocuklar, aman abi bu kaçmamalı ya.
Ball gets back. Still possibilities. One terrific save, Arteta.
Yani bu kaçmamalı be abi ya. Ya yüzde yüz kalenin içindesin be oğlum ya.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
Yapma etme gözünü seveyim ya.
No reason at all why it won't be this man, Stuart.
Hold on, Derek, chance here.
Well, he made great contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas.
Benim herif de kafa vuracağı tuttu topa ya.
And a substitution in the offing. Well, he'll be a bit deflated following that effort, but he was being tightly marked.
Dakika elli yedi. Jackson oyundan çıktı. Nkunku girdi. Hakan.
Now Chelsea in a position of menace.
Nkunku yapma be oğlum.
Well, nothing comes of it.
O nasıl pas ya?
It looked promising.
Ederson. Cancelo.
Ruben Dias.
Ruben Dias. Berardi.
And so thirty minutes left for play in this one. Haaland.
Haaland. Burak oraya yetişir mi? Çok kötü pas ya.
And very deftly cut out.
Ruben.
Just a quick reminder, we'll have action from the Carabao Cup coming up live here on E A T V.
Nkunku. Oy, hadi at bunu Williams.
Here, Derek. Well, it's gone in!
Ohohoho!
A goal for Chelsea, who now
Çok güzel gol be. Aferin lan Williams. Nasıl attı lan bunu buradan?
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Nereden geçti top anasını satayım?
But he really had to ask questions of the keeper.
Kaleci tuttuğu köşeden yedi ya. Oh be.
Could he have done better here? I think so.
İyi, bir biri bulduk, güzel.
You can't be beaten at your near post like that.
Bernardo. Bu beni nereye koydu bu hoca?
Manuel Akanji.
Benim mevkimi değiştirdi bu ha.
The ball with Rodri. Dias.
Ruben.
Rodri.
Rodri. Akanji. Önde güzel baskı var Fenerbahçe.
Kevin De Bruyne.
Aman Chelsea'de.
It's with Joao Cancelo.
Cancelo.
twenty minutes to go in this one.
Cancelo.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne. Rodri. Aha çok güzel.
And Chelsea winning the ball again.
Williams. Nkunku. Orada bir anda geri dönmese tehlikeli olabilirdik.
Joao Cancelo.
Cancelo, Haaland.
That's a lovely ball.
Tehlikeli geliyor City.
The defender doing his job.
Foden, Burak önüne geldi. Balde, aman diyelim, aman diyelim, aman diyelim, güzel.
Rodri. Well, the threat was very real. Marvellous defending. What was the chance they could get caught out on the break here?
Çok güzel. Enerjim yok ama.
Oh, nice ball over the top.
Ah be, gitmedi top.
Well, this is the home of live football, E A T V.
Haaland.
And a quick reminder, we have live action from the Carabao Cup coming your way.
Berardi. Keselim topu çocuklar. Haaland.
It's Chelsea facing Aston Villa.
Kevin De Bruyne.
Well, it's great to have a break from the league for the players and the fans.
Berardi. Burak girdi. Oo hocam at şunu ya çift sarıdan.
Everybody loves this competition, and so do I. It should be a good game.
Haaland vurdurmayın. Çok güzel.
Decides to shoot. Able to close down the shot.
Williams. Oğlum bana o kadar kötü zamanda atıyorsun ki. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Five minutes remaining and level pegging here. De Bruyne.
Dakika seksen altı. Haaland içeri keserse tehlike.
Manchester City still on the attack as the minutes tick away.
İyi bok gibi kesti Allah'tan da.
Can they come up with a winner?
Kafayı vurdum mu? Oh be vurdum.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Williams bana at lan oradan.
Feeding it through.
Ulan nereye attın be oğlum?
Well, it looked like it might lead to something very positive indeed, but a useful interception.
Yukarıdan istedik senden. Dakika seksen dokuz. Benim oyuncuda enerji namına hiçbir şey kalmadı arkadaşlar.
Well, the electronic board showing one additional minute.
doksan bir. Hoca bitir maçı hoca.
Manuel Akanji.
Oh be.
And the referee brings this contest to an end.
İyi deplasmanda bir bir iyi ha.
It certainly was pulsating.
Geriden gelip bir bir iyi.
It had us on the edge of our seats.
Burada iyi çevirme oldu. Güzel. Bizim golümüz yok yalnız. Gol atamadık. Çok da efektif oynayamadık. Biraz formsuzluk var bizim topçuda. Hissediyorum. Biraz biraz formsuzluk istiyorum. Ya kupa maçına benim girmeme çok gerek yok arkadaşlar. Kupayı çok önemsemeyeceğim açıkçası. O yüzden simüle edip geçebilirim. Çok da bizim için sorun değil. Aston Villa ile kupa maçı. üç tane yemişiz anasını satayım. Salla E F L kapı boş ver ya. Şampiyonlar Ligimiz var zaten. Üstüne bir de lig var. İki tane zaten üst üste zor gidiyor. Şimdi şeyle maçımız değil mi? Ayın oyuncusu olmuşum. Ee, istatistiklerde hala gol kralıyım. İyi güzel lan. Gol de atamıyoruz anasını satayım. Asist krallığımız da sürüyor. Güzel. Ama adamlar arkadan geliyor yani. Ha. Adamlar arkadan geliyor. Biraz daha formumuzu toparlamamız lazım. Biraz daha toparlamamız lazım. Leeds'le oynayacağız. Bakalım maç nerede? İçeride maç. Leeds'i de yenelim ya. Leeds United'ı da yenelim yani. Chelsea olarak. Artık City ile deplasmanda bir biri yakaladıysak abi.
A calming game and a I think it's a special occasion.
Buradan bu işi yapalım.
The fans have this one circled on their calendar.
Hadi bakalım.
Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge.
Burak biraz formsuz. Bu formsuzluğu gidermek istiyor bu maçta.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Gol veya goller atmak istiyor.
And it's all about action from the Premier League in this case.
Madsen. Maç başı da bok gibi top kaptırdık yine.
It is Chelsea up against Leeds United.
Aronson.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Aman oğlum güzel. Geldim yardıma. Sen rahat ol.
Here's the lineup for Chelsea.
Ben de.
Iñaki Williams plays with Raheem Sterling out wide, and rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Tamam. Silva. Lavia. Burak girdi aldı.
This is the lineup for the visitors today.
Oradan ona gerek var mıydı bilemiyorum ama.
Well, the shape is the same, but they may play it in a slightly different way. And key to this game will be the fullbacks.
Leeds de fena başlamadı maça ha.
Do they tuck in alongside their centre-halves or look to support their wingers?
Entonto.
I hope it's the latter.
Could take the lead here.
Aha yedik golü.
And they have.
Abi bu formsuzluğumuzu bizim acilen çözmemiz lazım ya.
You've got to say, it has been
Yani kendi evinde dakika on birde gol yemeyeceksin abi.
Well, back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
Formsuzuz yani. Ciddi anlamda formsuzuz.
Brock. Trevoh Chalobah.
Takımın üzerinde formsuzluk var. Bu formsuzluğu acilen gidermemiz şart.
And Chelsea struggling to keep the ball.
Özellikle orta alanda çok büyük zafiyetimiz var. Yani orta alanımız yok gibi bir şey. Herifler devamlı bizim orada.
In with a chance.
Bak defans da sıçtı.
And a goal! Another one!
Çok kötüyüz yani.
Two in quick succession.
Acayip kötüyüz.
No wonder they're celebrating.
Acayip kötüyüz yani. Leeds'i de yenmen lazım abi senin.
So the ball rolling again. two nil the score.
Bak. Hani görüyor musun? Hani takım inanılmaz kötü.
Rutter. Very quick thinking there.
Baksana abi hiçbir şey yapamıyorlar ya.
Now, who can he play it to?
Bu maçı buradan nasıl çevireceğiz? Hatta üç olacak anasını satayım. Bak.
Oh, that's a super piece of defending. Trying to open up the defence. And they could do damage.
Williams yardıma geldik koçum.
And getting in the way of that.
Adam oradan saçmalıyor abi işte.
Superb defensive play.
Yani yirmi dakikada iki tane gol yedik ve bence daha da gol yiyeceğiz gibi duruyor.
Gnonto. Rutter.
Ne olacak bilmiyorum ama işimiz işimiz zor.
Really determined play to hang on to it. And possession given away. Well, good run and good ball control. Opportunity.
Yani ben gidiyorum gol atıyorum böyle ama bakalım yani bayağı tek başıma çevirebilirsem çevireceğime dönüyor yani oyun.
A goal to reduce the arrears and give them hope that they can turn this round. So underway once more, and the push is on from Chelsea. Can they find a leveller?
Ta nereden gittim attım abi.
Fine sequence of passes.
Christensen, Lees-Melou, Sinisterra, Drame,
Lees-Melou. Sinisterra.
Sinisterra, Leeds geliyor yine.
How about the cross? Got to it easily, the keeper.
Sanchez, Sterling.
Well, a lot of discussion about him prior to this game. Up against his old club, and that's never easy for a footballer.
Alır mıyım o topu? Herif önüme geçti.
A mixture of emotions.
Yoksa bayağı iyi koşu yaptım ama.
Well, I have to say, I never really played well against my old clubs. I always felt the spotlight was on me. I think he might find it difficult today.
Could play it in.
Yaz.
Çalhanoğlu. The keeper diving magnificently to make sure he got there.
Güzeldi ama olmadı. Evet durum iki bir. Chelsea uğraşıyor maçı çevirmek için sayın seyirciler.
A Chelsea corner, they know they've got to make one of them count. Danger still on. Can they create something?
Looked as though there might be a threat, but not so in the end.
Hadi be. Geçebilseydim golü atmıştık.
Good defending.
Ya da abi ben Chelsea'yi sallayacağım. Devre arası başka takıma gideceğim.
Sinisterra.
Kendimde istatistik kasmaya devam edeceğim ya.
He could run onto it here.
Bu da bir bu da bir fikir arkadaşlar. Yani buradan bu Chelsea'yi biz şampiyon yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Takımda hiçbir şey yok çünkü.
He has time to play it over. Sinisterra.
Hani ben de formsuzum. Ben de iyi oynamadım birkaç maç ama hani beni de takım taşısın biraz yok.
Can he make it count? And up for grabs off the keeper. Well, the managers will now deliver their half-time team talk.
Hani biraz da bizi takım taşısın yok. Ne orta saha var ne defans var.
We're at the end of forty-five minutes in this game.
Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Kalecimiz çok aman aman değil. Falan filan yani. Buradan iki gol daha atıp çevirmemiz lazım maçı.
The beginning of the second half here in West London.
Ama yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Ah, attırtmadılar. Llorente. Sinisterra.
He's found a pocket of space.
Adamlar yine bastı gidiyor bakalım hadi.
And delivered into the box. Clearance left a bit to be desired.
Güzel. Yine tehlikeli geliyorlar. Hadi bakalım. Aronson.
It needs an accurate cross.
Drame.
There to win it back.
Sterling. Jackson.
And we have more live Premier League action coming up for you soon on E A T
Ben buradan giderim gibime geliyor. Gittim. Golümü de
Oh, it's a brilliant goal
V.
atarım.
here, Derek.
Well, there it is.
Burak yine deparı basıp basıp ikiyi yaptı.
Real resilience for you, having been two goals down.
iki ikiye getirdi maçı. Yani yakalayacağım da işte böyle gol atacağız abi. Bak yukarıdan istedim, yerden attı.
He was in the right place to intercept.
Hadi darladım onu bayağı da gitti herif ya.
Lovely work to get past his man.
iki ikiyi getirdik. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Sinisterra. Looking for someone to play it to.
üç iki olursa zor olur. Yapmayın. Oy.
Oh, great defending.
Yine ben gidiyorum alıyorum topu abi. Ne diyeyim yani, her yerdeyim ya şu takımda.
Çalhanoğlu.
Evet Kloba.
Chalobah.
Şlobah diye mi okunuyormuş lan bu? Çok iyi.
Can they create something from here?
Oo, kırmızı kart hoca.
Well, the referee tried to play advantage, though, but it wasn't forthcoming.
Hoca kırmızı kart, sarı bile vermedin ya. Hocam sarı bile vermedin şu pozisyona ya. İnanamıyorum ha.
Ezequiel Palacios.
Palacios, Williams.
This is Thiago Silva. Brock.
Güzel aralardan çıkar. Ah, kaptırmayın be oğlum o topu orada.
Just cutting off the supply.
Jorginho. Sinisterra.
That's a good pass.
Eyvah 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 eyvah. Aronson önünü kes onun.
Could take the lead.
Vurdurtma.
And it's They're back in front.
Yok abi bu takımdan olmaz ya.
Stunning scenes here.
Olmaz abi.
And away they go again. What effect will that goal have on Chelsea? We're going to find out.
Çok tek başıma çabalıyorum abi takımda.
Palacios. Now look at this. They might be able to cash in here.
Üçü golü attım da.
Oh, surely.
Ben daha nereye kadar atacağım oğlum?
How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
Ben daha nereye kadar atacağım anasını satayım? Vallahi tek başıma çeviriyorum şu maçı ya.
So the ball rolling again at three all.
Burak hat-trick yaptı. üç golü de attı ama Burak atıyor, Chelsea de yiyor.
Llorente.
Burak atıyor, Chelsea de yiyor. Drame.
It's with Diego Llorente.
Lesmolo.
Brendan Aaronson.
Aronson. Ampadu.
And into the last fifteen minutes of action.
Abi şu pası atacaksın oradan ya.
Making progress. Williams.
Sterling.
And teammates to play it to. He read the situation defensively and did his job.
İşte o topu oradan kaptırmayacağım birader. Ben hangi bir topa yetişeyim abi? Dakika seksen.
On the attack. Is this late drama?
Hani uzatmada bir gol atabilir miyim? Ay eyvah.
Chances on. Oh, but beaten by a goalkeeper imbued with confidence.
dört olursa çeviremem artık ama hani belki ben gol atabilirim.
Well, he's just saved his team there. What a time to pull off a save like that.
Çünkü enerjim yüksek. Alıp gidersem abi gidebilirim yani.
They've decided that now is the time to go to the bench. Shaping to shoot.
Top bana gelirse sağlam bir deparla gidip golü atabilirim, maçı çevirebilirim.
Excellent block by Thiago Silva.
Ama topun bana gelmesi lazım.
And over it comes. Well, desperately close to going in that time.
İşte tutmuyor topu, anladın mı? Yanında tutsa hemen oyuna sorsa belki depara basıp gideceğiz, gol atacağız yani.
Pepe.
Pepe mi? Pepe kim la?
Well, using the space really well. But now can they push on?
Ari Williams.
In with a real chance.
At bunu.
Electing to shoot.
Şu gol kaçmaz oğlum, kaçmaz.
Vital intervention. And a chance it is for Chelsea from the corner. Who could he pick out? And ably dealt with.
Abicim adam gidiyor, koşsanıza ya.
And a goal at this stage might well turn out to be decisive.
Yürü git lan.
Free kick awarded then by the referee.
Ay ben olmasam golü yiyeceğiz ya.
It comes to nothing in the end.
Maç bitti.
And there it is, the full-time whistle.
Yani kendi kendime maçı buralara getirdim arkadaşlar.
Well, they can't be separate.
Vallahi tek oynuyorum ya. Bu takımda ne olacak bizim işimiz bilmiyorum yani. Harbiden işimiz çok zor. Takım çok kötü oğlum. Hani ben de kötü oynadım biraz. Ama şu maç hat-trick yaptım ya. Hani bende en azından bir çaba var. İşimiz çok zor. Neyse bu bölüm burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.